Geri besleme devrelerinde açık çevrim kazancındaki değişimin kapalı çevrim kazancına etkisi ve çözümlü örnek bir problem. Açık çevrim kazancı A'daki değişimin kapalı çevrim kazancı AF'ye olan etkisini hesaplamaya çalışacağız. Daha öncekiden bir önceki dersimizde bu formülü bulmuştuk hatırlarsanız. AF kapalı çevrim kazancı eşittir A bölü 1 artı A çarpı beta idi. O konuyu anlattıktan sonra bir tane de örnek soru çözmüştük. Örnek sorumuzda A 200.000 idi, AF 50 idi, beta'mız 0,02, A çarpı beta da 4000 civarıydı. Bunu da hatırlatıyoruz ki hani karşılaştırma yapabilelim diye. Şimdi buradaki AF kapalı çevrimin A'ya göre türevini aldığımız zaman nasıl olacak? Şunun A'ya göre türevini aldığımızda bu bir bölüm. Bölümün türevi nasıl oluyordu? Payın türevi çarpı payda eksi paydanın türevi çarpı pay bölü paydanın karesi. A'nın türevi, A'nın türevi, türevi A'ya göre aldığımız için 1. 1 artı A çarpı beta herhangi bir türev alma işlemi olmayıp direkt çarpım durumunda olduğundan aynen geldi. Eksi burada. 1 artı A çarpı beta'nın türevini aldığımız zaman bu da sadece beta kaldı. A da çarpım durumunda, paydayı aynen yazdık. Bu 1 çarpı olduğuna göre 1 artı A çarpı beta burada. Şurada da eksi beta çarpı A, A çarpı beta her ikisi de birbirinin aynısı, yer değiştirebilir. Dolayısıyla ne oldu? A çarpı beta ile A çarpı beta birbirini götürdü. 1 bölü 1 artı A çarpı beta'nın parantez karesi olarak bunu bulmuş olduk. Devam edelim. Şimdi eşittir. Bunu bulmuştuk. DAF'yi buradan çektiğimiz zaman bunun paydasındaki DA eşitliğin öbür tarafındaki paya çarpım durumunda geçer ve şu hal alır. DAF yani AF'nin diferansiyeli eşittir A'nın diferansiyeli bölü 1 artı A çarpı beta'nın karesi şeklinde bulunur. Şimdi biz DAF'nin AF'ye olan oranını bulmak istiyoruz. Çünkü bunun biz DA bölü A'ya oranını bulacağız ki birindeki değişimin diğerindeki değişime oranını tanımlayabilelim. Şimdi DAF'yi biz nasıl bulmuştuk burada? DA bölü 1 artı A çarpı beta'nın karesi AF de burada. AF'nin formülü de yukarıda vardı zaten. Onu vermiştik. Onu da getirdik burada yerine yazdık. Şimdi burada bir hatırlatma yapalım. A bölü B bölü C bölü D yani iki kesrin bölümü durumunda olan bir şey varsa eşittir. Birinciyi aynen yazıp ikinciyi ters çevirip çarpıyorduk. Burada da aynısını yapacağız. DA bölü 1 artı A çarpı beta'nın karesi çarpı buradakini de ters çevirdiğimizden 1 artı A çarpı beta bölü A haline getirmiş olduk. Şimdi burada yer değiştirelim. Şuradaki DA'yı buraya alalım. 1 artı A çarpı beta'yı da buraya alalım. Ne oldu? 1 artı A beta bölü 1 artı A beta'nın karesi çarpı DA bölü A olmuş oldu.
DAF bölü AF zaten başlangıçta buydu. 1 bölü neden bu şekilde geldi? Dikkat ederseniz 1 artı A beta burada, 1 artı A beta'nın karesi burada. O halde şununla şu gitti. Gidince aşağıda sadece 1 bölü 1 artı A beta kaldı. DA bölü A da burada bulunmuş oldu. Biz aslında aradığımızı bulmuş olduk. Yani AF'deki değişimin AF'ye oranının A'daki değişimin A'ya oranıyla arasındaki katsayıyı biz bulmuş olduk. Yani <clears throat> açık çevrim kazancındaki değişimin kapalı çevrim kazancındaki değişimle arasındaki katsayı buymuş. Ama biz biraz daha yorum yapabilmek için şu şekilde yapalım. Şimdi burada 1 bölü 1 artı A beta var burada. Şimdi biz bunun eşitliğini bozmamak için hem yukarıyı A ile hem de aşağıyı A ile çarptığımızda yeni bir durum elde edeceğiz. Yalnız burada da bir hatırlatma yapalım. Şimdi x bölü y çarpı z şeklinde bir ifade var ise biz bunu x bölü y bölü z şeklinde yazabiliriz. Ya da x bölü z bölü y şeklinde yazabiliriz. Tersten giderek bunun doğruluğunu gösterelim. Yani x bölü y bölü z şeklinde bir şey varsa, yani paydanın paydası şeklinde bu y ile z çarpılır. Bunların ikisi yer de değişebilir. Yani x bölü z çarpı y olursa x bölü z çarpı y olur. O da yz ya da zy paydada çarpmanın değişme özelliği olduğu için aynısıdır. Gelelim konumuza. A bölü A çarpı 1 artı A beta'yı şu şekilde yaptık. A bölü 1 artı A beta yaptık. Şuradaki çarpım durumunda olan A'yı da aşağıya getirdik. Yani A bölü 1 artı A beta çarpı A şeklinde de bunu da buradaki gibi yapabilirdik. DA bölü A da aynen kaldı. Şimdi <clears throat> burada da biz zaten DAF bölü AF idi bizim yapmış olduğumuz şey. Şimdi A bölü 1 artı A beta neye eşitti? AF'ye eşitti. AF bölü A çarpı DA bölü A olmuş oldu. Yani zaten burada demiştik ya biz hani AF'nin, DAF'nin AF'ye oranının DA'nın A'ya oranıyla arasında katsayı bulmuştuk. Gene DAF'nin AF'ye oranının DA'nın A'ya oranıyla arasındaki bir başka tanımlama daha yapmış olduk. Şimdi bunları yorumlayacağız. Açık çevrim kazancı A, kapalı çevrim kazancından yani AF'den çok büyük olduğundan biz biraz önce bir ilk dersimizde yapmış olduğumuzda bunu 200.000 olarak vermiştik. Bu da 50 çıkmıştı. AF bölü A oranı da oldukça düşüktür. Şimdi bir örnek çözelim. Negatif geri beslemeli bir devrenin açık çevrim kazancını 200.000 olarak verdik. Kapalı çevrim kazancımızı 50 olarak verdik. Geri besleme fonksiyonumuz olan beta'yı da 0,01 olarak verdiğimizde açık çevrim kazancı %20 azalırsa kapalı çevrim kazancı ne kadar azalır? Yani birindeki değişimin diğerine etkisi ne kadardır? Biraz önceki bulmuş olduğumuz formüllere dayanarak bunu çözmeye çalışalım.
Şimdi ne demişti bize? Açık çevrim kazancı %20 azalırsa. Açık çevrim kazancımız kaçtı? 200 bin. Bunun %20 azalması demek. Bunun %20'sini bulalım. Yani 20 çarpı 100. O da 40 bin eder. Yani 20 çarpı 100 1 bölü 5'tir. 200 bini de 5'i bölerseniz 40 bin azalması durumunda. Çıkış kapalı çevrim kazancı ne kadar etkilenir? Bunu bir hesaplayacağız. Şimdi formülümüzü bulmuştuk. DAF bölü AF eşittir 1 bölü 1 artı A çarpı beta çarpı DA bölü A idi. Şimdi ne yaptık? 1 bölü dedik. 1 artı A'mız bizim 200 bin olarak verilmişti. Onu yazdık. Çarpı dedik. Beta'mız 0,01 verilmişti. Onu da yazdık. Çarpı DA yani A'daki değişimi hesaplamıştık. %20 değişim 40 bine tekabül ediyordu. Zaten A'nın kendisi de 200 bindi. Onu da buraya koyduk. Şimdi eşittir dedik. 1 bölü 1 artı dedik. 200 binle %1'i çarpmamız demek. 200 binin sonundaki iki tane sıfırı atmamız demek. Attık. 1 artı 2000 oldu. Şimdi buradaki 40 binle 200 bini sadeleştirirken şuradaki 4 sıfırla buradaki 4 sıfır gittiği zaman 4 bölü 20 kalır. Dolayısıyla DAF bölü AF'miz eşittir. 1 bölü 1 artı 2000'den oldu 2001 çarpı 4 bölü 20'yi de sadeleştirdiğimiz zaman oldu 1 bölü 5. Çarptığımız zaman 1 kere 1 1 etti. 2001 ile de 5'i çarptığımız zaman 10.005 etti. 1 bölü 10.005 de zaten 10.000'de 1'dir. Yani demek ki bizim açık çevrim kazancımız %20 azalsa, yani 200 binden 40 bin azalınca yani 160 bine düşse, %20 değişse bile bizim çıkışımız 0,0001 oranında, yani 10.000'de 1 oranında değişiyor. Bu da çok küçük bir oran. Bizim istediğimiz bir şey. Açık çevrim kazancı A önemli oranda 0,2 oranında değişse de kapalı çevrim kazancı AF yok denecek kadar az değişmiştir. 0,001. Aslında 0,2 yazdıktan sonra şu sağ taraftaki sıfırların bir önemi yok. Ancak kıyaslama yapması kolay olsun diye virgülden sonraki basamak sayısını eşitlemek istedik. Yani bu durumda çıkışa 0,200 bölü 0,01 yani 0,3 tane 0 bir tane 1 2000 bölü 1 yani 2000 kat daha az etkili olmuştur. Bizim de zaten istediğimiz neydi? Hani bunun neden biz geri besleme yapıyoruz diye birinci dersimizde bahsetmiştik. Biz ne yapmak istiyoruz? Transistörün ya da kuvvetlendiricinin parametrelerinden bağımsız olsun istiyorduk çıkışımızı. Hakikaten öyle oldu. %20 değişmesine rağmen bizim kazancımız çıkışta 10.000'de bir oranında bir değişme oldu. Kazançtan çok kaybımız var. 200 binden 50'ye düştü. Ama bu yeni kazancımız 50 hiçbir şekilde değişimlerden etkilenmiyor. Bu da zaten bizim aradığımız şey. O nedenle biz kaybımızı ne yaptık? Önemsemedik. Konumuz bitti. İnşallah faydalı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar Allah'a emanet olun.